Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir menü hazırladım. Sizler de benim gibi her gün ne pişirsem diye düşünüyorsanız fikir olsun istedim. Benim bugünkü menümde böyle evde kolaylıkla hazırlayabileceğimiz tavuk iskender tarifi var. Yanında ezogelin çorbası, fırına baharatlı patates ve dışı unlu karnabahar yemeği. İlk olarak ezogelin çorbamızı hazırlayalım. Tencerenin içerisine bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Üzerine biraz sıvı yağ ilave edelim. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave edip kavuralım. Üzerine bir diş sarımsağı da doğrayalım. Güzel yumuşayana kadar kavuralım. Yeterince kavrulduktan sonra üzerine iki üç yemek kaşığı kadar salça ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Yeterince kavrulan salçanın üzerine bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı ince köftelik bulgur ve yeteri kadar da mercimeği yıkayalım ve salçanın üzerine ilave edelim. Sonra güzel karıştıralım ve üzerine, çorbamızın üzerine yeteri kadar sıcak su ilave edelim. Suyun miktarını kendinize göre ayarlarsınız. Ben böyle üzerine iki parmak geçecek şekilde su ilave ettim. Çünkü kaynadıkça koyuluyor. Eğer gerekirse daha sonra üzerine de su ilave edebilirsiniz. Tabi o esnada kaynar su ilave etmeniz gerekiyor. Mercimekler ve pirinç yumuşadıktan sonra üzerine baharat olarak da yarım çay kaşığı kuru nane, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kırmızı pul biber, pul biber ilave edelim. Yeteri kadar da tuzunu ilave edip çok az blenderdan geçirelim. Çok fazla blenderdan geçirmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu ezogelinin taneli olması gerekiyor. O yüzden çok az geçirdim hemen. Muhakkak herkes farklı hazırlıyordur bu ezogelin çorbasını. Herkesin tabii ki de pişirme yöntemi farklı oluyor. Ama biz bu şekilde çok seviyoruz. Mutlaka bu şekilde de bir denemenizi tavsiye ederim sizlere.
Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra böyle bir iki üç dakika daha kaynatalım. Sonra karıştıralım. Bakın size tanesinin nasıl kaldığını da göstereyim. Kesinlikle tamamen çekmedim. Çok az incelttim hemen. Herkes farklı yapıyordur muhakkak bu çorbayı. Ama mutlaka benim verdiğim şekilde de tarifi denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. İskender'in sosu için bir tencerenin içerisine bayağı beş altı yemek kaşığı kadar domates salçasını alalım. Üzerine iki üç diş sarımsağı böyle dövelim. Dövdüğümüz zaman kokusu daha güzel çıkıyor. Sonra bir yemek kaşığı da üzerine tereyağı alalım. Tereyağının üzerine de biraz sıvı yağ ilave edelim ve salçayı güzel böyle sarımsaklı tereyağlı kokusu çıkana kadar kavuralım. Böyle ne kadar güzel kavurursanız inanın sosun lezzeti o kadar lezzetli olur. Salçayı fazla kavurmazsanız böyle çiğ bir kokusu oluyor. Lezzeti güzel olmuyor. Sonra kavurmuş olduğumuz salçanın üzerine bir çay kaşığı kadar kekik, bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Karabiber rengini biraz karartıyor. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz ama kekiği muhakkak kullanın. Sonra üzerine böyle yeteri kadar su ilave edelim. Karıştıralım. Gerektikçe daha üzerine su ilave edebilirsiniz. Kıvamını böyle çorba kıvamında yapalım. Kesinlikle çok sulu olmasın, çok katı bir kıvamda olmasın. Böyle sosu karıştıralım. Sonra kaynamaya bırakalım. üç dört dakika kaynatıp kenara alalım. Fırında baharatlı patates yemeği için bir kasenin içerisine biraz sıvı yağ alalım. Üzerine iki diş sarımsağı dövelim. Yağın üzerine ilave edelim. Böyle hem renk hem de güzel bir tat vermesi için bir çay kaşığına yakın böyle köri tozu ilave edelim. Üzerine kırmızı toz biber ilave edelim. Böyle yarım çay kaşığı kadar kekik. Renk vermesi için çok az zerdeçal tozu elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Bir tutam da karabiber ilave edip karıştıralım. Sonra üzerine yeteri kadar da tuzunu ilave edelim. Tekrar karıştıralım. İstediğiniz miktarda patatesi böyle kalın ve büyük olacak şekilde dilimleyelim ve sosun içerisine patatesleri ilave edip karıştıralım. Ben böyle bir yuvarlak borcam kullandım. Borcamın tabanını böyle fırın kağıdı ile kaplayalım. Üzerine karıştırmış olduğumuz baharatlı patatesleri ilave edelim. Böyle eşit şekilde tepsinin üzerine patatesleri yerleştirelim.
Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece alt üst ayarda patatesler pişene kadar pişirelim. Unlu yumurtalı karnabahar için bir adet küçük karnabaharı suda yumuşayana kadar haşlayalım. Tuzla birlikte haşlayalım. Sonra suyunu süzüp kenara alalım. Sosu için de bir kasenin içerisine iki adet yumurtayı kıralım ve yumurtaları böyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpalım. Bu yemek çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Denemeyenler, bu tarifi bilmeyenler varsa muhakkak denesinler derim. Yumurtayı yeterince çırptıktan sonra üzerine tepeleme iki yemek kaşığı un ilave edelim. Unu yumurtaya güzel yedirelim. Böyle biraz katı bir kıvamı oluyor. Güzel yedirelim. Sonra üzerine iki üç yemek kaşığı kadar süt ilave edelim. Ve tekrar sütü de yumurtalı unlu karışıma yedirene kadar çırpalım. Üzerine biraz da tuz ilave edelim ve karıştıralım. Sonra haşlayıp suyunu süzmüş olduğumuz karnabaharlardan içerisine ister tamamını da atabilirsiniz, isterseniz böyle tekli atıp her tarafını bu unlu karışıma bulayabilirsiniz. Büyükçe bir tavayı ocağın üzerine alıp içerisine bolca sıvı yağ alalım. Yumurtalı unlu karışıma bulamış olduğumuz karnabaharları kızgın yağın içerisine alıp arkalı önlü kızartalım. Çok çabuk kızarıyor ve çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Kızardıktan sonra iki tarafı da havlu kağıt serili tabağın üzerine kızaran karnabaharları alalım. Bu şekilde bitene kadar devam edelim. Böyle yemeğimiz piştikten sonra istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Sıcak da çok güzel oluyor, soğuk da güzel oluyor. Tavuklu iskender için üzerinin sosu için ilk olarak küçük bir sos tenceresinin içerisinde bir buçuk iki yemek kaşığı tereyağını eritelim. Güzel kızdıralım, kenara alalım. Büyükçe bir tavanın içerisine yeteri kadar tavuk döneri alıp, ben hazır tavuk döner kullandım. Alıp içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz da sıvı yağ ilave edip birkaç dakika bu şekilde kavuralım. Yeteri kadar bayat pideyi fırında kızdıralım. Böyle kızartalım iyice. Sonra kızartmış olduğumuz pidelerden biraz tabağın üzerine alıp üzerine hazırlamış olduğumuz salçalı sostan pidelerin üzerine ilave edelim ve pideleri yumuşatalım. Sonra yeteri kadar kızartmış olduğumuz tavuk Dönerinden böyle ekmeklerin üzerine ilave edelim. Ben birkaç tane de biber kızarttım. O esnayı çekmedim arkadaşlar. Şart değil. İsterseniz yapabilirsiniz. Sonra kızartmış olduğumuz tereyağından üzerine ilave edelim. Gezdirelim. Bir tane de biber ilave edip servis edelim. Tabi İskender'in yanına olmazsa olmaz yoğurttur. Ayrı bir kasenin içerisinde de yoğurt koyup o şekilde servis ettim. Çünkü tabağın içerisine patatesleri koydum. Sizler de isterseniz bu patatesin yerine sadece yoğurtla servis edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.